Tamam, Yusuf Kayaalp'in videosunu izleyelim.
Servis personeli olarak şu mevzulara bir el atmamız gerekmiyor mu?
Yeni izleyelim. Ne diyor?
Ya sen oyununu oyna. Dışarıda kıyamet kopuyor birader, ne diyorsun lan sen? Mossad ajanıyız biz. Orta Doğu'nun efsaneleriyiz. Nasıl kayıtsız kalacağız bu mevzuya? Oğlum bir koyup üç alacağız işte. Sen oyunu oyununu. Nasıl olacak o iş? Komplo teorisi seven Yusuf Kayaalp bunu sizlere hemen bir like karşılığında anlatsın dostlarım. İsrail, para, ticaret, işgal, savaş ve Mossad.
Bu Hamas savaşı Gazze'de son durum.
İblisler ve Siyonistler. Peki ya Filistin? Filistin gariban, Filistin mazlum, Filistin yetim.
Öyle mi?
Filistin soykırımda Ermenilere, Türkistan'da Çin'e destek vermesine rağmen halen daha masum. Peki olaylar nasıl gelişti? İsrail ve Filistin savaşına geçmeden sizlere mevzunun çok kısa bir özetini yapayım.
Bu ne abi? Yeni mi bu? O yarım saat önce paylaşılmış. Hamas yetkilisi İsrail ile <laughs> ateşkes konusunda görüşmelere açık olduklarını açıkladı diye bir şey söylenmiş de yani oğlum bu saatten sonra böyle bir şey olmaz. Yani İsrail'i durdurabilene helal olsun yani bu saatten sonra İsrail nasıl duracak abi adamlar? İsrail zaten şey yani ne denir? Savaş makinesi.
Yavuz Sultan Selim Ağa buralar ne kadar güzelmiş diyerek Orta Doğu'yu fethetti ve Türkler 400 yıla yakın coğrafyada at koşturdu. Sonra Araplar ulan biz niye Balkanlar gibi bağımsız olmuyoruz diyerek İngiliz desteğiyle isyan
Ve yani bilmiyorum, çok çok garip.
ettiler ve gavurların yardımıyla dindaşlarıyla çatışıp onları bölgeden şutladılar. Araplar savaşı kazanınca İngilizlerden devlet dilendi ama emperyalistler onların kıçını tekmeleyerek bölgede bir Yahudi devleti kurmak için çalışmalara başladı. Tabi bunlar olurken İngiliz mandası olan Filistin'de Yahudilere şapur şupur toprak satıyordu. Nihayet 1948 yılında İsrail kuruldu. Araplarla birkaç savaşa giriştiler ve işte günümüz sınırlarına ulaştılar. İsrail bu dönemlerde insan haklarını şıkır şıkır ihlal ederek Filistin'i delik deşik etti ve binlerce insanın hayatına mal oldu. Günümüz sınırlarına bakınca Gazze sıkı bir abluka altında. Zira şehrin yönetimi hem paramiliter bir yapı hem de siyasi parti olan Filistin menşeili Hamas'tan soruluyor. Hamas antikomünist zeminde İslamcı bir ideolojiyi benimsiyor ama başta İsrail ve Amerika olmak üzere Batı dünyasında terör örgütü olarak biliniyor.
Terör örgütü. Direkt terör örgütü yani.
İsrail ve Mısır ablukası altında olan Gazze 2005'ten beri belli başlı sorunlar yaşıyor. Özellikle abluka Filistinliler üzerinde çok ciddi bir ekonomik sıkıntıya yol açmıştır.
İsrail kara harekatı başlatacakmış. Hamas bir de Hizbullah askerleri çok tecrübeli.
İşte Hamas bu sebepten ve İsrail'in bölgedeki gücünü kırmak için tarihin en kapsamlı operasyonuna hazırlandı ve bu harekata Aksa Tufanı Operasyonu adını verdi.
Onu gördük, söyledik onu ya galiba.
İşe sembolik bir yorum katmak isteyen Hamas operasyon için 1973 Arap-İsrail Savaşı'nın yıl dönümünden sonraki günü seçti. Yani 7 Ekim 2023 günü kıyamet koptu. Filistin tarafı İsrail'e eş zamanlı roket saldırısı yaparak bölgeyi kaosa buladı. Roket saldırılarının yapıldığı sırada Filistinli militanlar kara ve havadan İsrail'e sızdılar. Sınır şehirlerinde güvenlik güçlerine saldıran militanlar onlarca İsrail askerini öldürdü ve polis karakollarını ele geçirdi. Tabi bu operasyondan siviller de nasibini aldı. Kısasa kısas diyordu Hamas. İsrail şok olmuştu. Militanların ani saldırısıyla neye uğradıklarına şaşırmışlardı. Üstüne üstlük Hamas militanları askerleri ve Sivilleri esir alarak Gazze'ye götürüyor. Bunu da adeta bir gövde gösterisine dönüştürüyordu. Sadece bu da değil. İsrail tankları ele geçirilerek hepsi birer birer yok ediliyordu. Zafer çığlıkları çok erken atılmaya başlanmıştı bile. Hamas saldırıdan sonra İsrail'in ihlallerine karşı bir çizgi çekme kararı aldık diyerek saldırılarına devam edeceğini söylerken birçok Filistinli de Hamas'ın bu operasyonuna canı gönülden destek verdi.
Evet, Purple. İzmir'deyim.
Filistinli militanların görüntüleri geldikçe uluslararası kamuoyu şaşkına dönmüştü. Esirler ve ölüler videoda sergileniyor.
Bu ne abi?
21. yüzyıl tekrar savaşa
Davutoğlu'nun videosunu görmemiştim. Davutoğlu video paylaşmış Twitter'dan. Gelecek Saadet TVM grubu olarak Filistin Büyükelçiliği ziyaretimiz sonrası açıklama.
أوغلو رئيس حزب السعادة، وأخي العزيز أحمد داود أوغلو رئيس حزب المستقبل، اللذان حضرا إلى هنا إلى مقر سفارة دولة فلسطين في تركيا من أجل التعبير عن تضامنهم مع شعبنا
Ne oluyor lan? <laughs> Süper abi. Ya işte şu düşünsene, şu anda Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanı ve gidiyor yani burada <laughs> yani çok kötü abi.
الفلسطيني، تضامنهم
Yani ülkenin muhtemelen harbiden anası sirdi yani. Tabii bilmiyorum böyle mi karar alırlardı yani, şu an bir siyasetçi oldukları için tabii siyaset de yapıyorlar ama böyle karar almaları çok da imkansız değil yani.
الشخصي، تضامنهم الحزبي، وفي ذلك أيضا عبروا عن مشاعر كل أبناء الشعب التركي في عموم تركيا، فشكرا لهم على هذه الزيارة الكريمة.
Belki ama olmayabilirdi yani tabii ki. İşin biraz şu an siyasetinde onlar. Neyse devam edelim.
bulanıyordu. Tabi bunlar olurken İsrail şoku atlatmış ve karşı atak için hazırlıklarına başlamıştı. İsrail Savunma Bakanı Galant, savaşın kuralları Gazze'de artık değişti. Bu savaşı başlattıklarına pişman olacaklar. Şu an her şeyimizle vurmak için güç topluyoruz. Bunu zayıflık olarak görmeyin. Hamas'ı öyle vuracağız ki 50 yıl bunu konuşacaksınız diyerek gözdağı vermek istedi. Filistin'in Aksa Tufanı operasyonuna karşı Demir Kılıç operasyonunu organize eden İsrail bölgeye orduyu yönlendirerek Hamas'a savaş açtı. Hamas karar sonrası ironik bir açıklama yaparak Gazze'ye kadar gelirseniz 4 seçeneğiniz var. Ya öldürüleceksiniz, ya yakalanacaksınız, ya sakatlanacaksınız, ya da sonsuza kadar psikolojiniz bozuk yaşayacaksınız dedi. Tamam ben de havadan saldırırım diyen İsrail ise Gazze'yi bombalayarak tıpkı Hamas gibi sivil asker ayrımı yapmadı ve yüzlerce insanın hayatına sebep oldu. Şu anda videoyu yazdığım şu saatte İsrail 1000'e, Filistin ise 500'e yakın askerin ve sivilin hayatını kaybettiğini açıkladı. Tabii ben metni yazıp seslendirmeye giderken bu sayı büyük ihtimalle artmış olacak. Ama seslendirmeyi bitirip montaja geçtiğimde de yine artış olacağından dolayı rakamların yerinde durmayacağını baştan söyleyeyim dostlarım.
<clears throat>
Tabii yaşanan bu çatışmalar akla direkt Mossad'la ilgili komplo teorilerini getirdi. Hamas bu hareketi yaparken Orta Doğu'nun en güçlü istihbarat gücü olarak efsaneleşen Mossad ne bok yiyordu? Ya da gerçekten Mossad söylendiği kadar
Evet yani bu olay da biraz garip yani. Tamamen savaştan tamamen haberinin olmaması falan filan, şeyden aman yaptıkları saldırıdan Filistin'in Hamas terör örgütünün iç haberlerinin olmaması tamamen bir oha nasıl yani Falan bilmiyorum. Bu da biraz garip bir olay. Tabii
büyük müydü? Bununla ilgili
ya kesin bir şey olmadığı için öyle söyleyemezsin ama yani garip bir olay sadece.
en büyük teorilerden biri İsrail'in olası bir işgal için zemin hazırlamasından dolayı Mossad'ın bu operasyona karşılık vermemesidir.
Ha, o da bir ihtimal hani.
Tabii kıçtan uydurma olasılığı çok yüksek.
<laughs>
Biraz daha açalım olayı. Yani teoriye göre Hamas'ın bu saldırısı İsrail'e çok büyük bir koz verdi.
Sen kimi destekliyorsun? Kimseyi.
Özellikle yaşanan son olaylardan sonra İsrail uluslararası kamuoyunun tepkisini almadan bölgede tam hakimiyeti sağlamak amacıyla topyekün karşı saldırı başlatır ve Hamas'ın yaptıklarını kendi vahşetini meşrulaştırmak için kullanır. Tabii söylediğim gibi bu tamamen bir komplo teorisi ama Mossad'ın itibarını kurtarması için de bulunmaz bir nimet. Gerçekçi bir yorum yapmak gerekirse istihbarat açısından 7 Ekim'de yaşanan bu olaylarda net bir şekilde zafiyet olduğunu söyleyebilirim. Yani yapılan bu saldırı İsrail'in tarih boyunca yaşadığı en büyük istihbarat başarısızlığı olabilir. BBC raporu da Mossad'ın bu başarısızlığını ele aldı ve İsrail'in bölgedeki en kapsamlı ve en iyi finanse edilen istihbarat ajansına sahip olduğunu, militan gruplar içindeki
Mossad eşekmiş. İşte yani bilmiyorum, o da bir ihtimal, anlıyor. Şey yani saçmalık.
muhbirler ve ajanlar ağına sahip olduğunu, ancak bu operasyonu
Olduğunu ben şahsen haberleri olmadığını düşünmüyorum ama yani hani kesin bir şey olmadığı için ben düşünmüyorum yani haberleri olmadığını.
öngöremediğini yazdı. Amerika Birleşik Devletleri de Mossad'ın bu öngörüsüzlüğünü konu aldı ve şaşkın olduklarını ifade etti. Tabi bunlar videoyu izleyenlerin ipinde mi orası ayrı mesele.
Her şey planlı.
Yaşanan bu olaylar başta Türkiye olmak üzere dünyayı ikiye böldü.
<laughs>
Amerikan Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Hamas'a ağır bir dille eleştirerek her ne pahasına olursa olsun İsrail'i destekleyeceklerini ve bundan vazgeçmeyeceklerini duyurdu.
Joe Biden. Yegen.
Yani her zamanki gibi. Akabinde Almanya, Arjantin ve Avrupa Birliği de İsrail'e destek mesajı yayınladı.
Bir şeye gitmek lazım ya.
Azerbaycan'da
Berbere gitmek lazım. Ben bir kendime berber bulayım da. Berber saçları bir keserken bu İsrail-Filistin olayları hakkında bana biraz bilgi versin ya. Ben çok cahil kaldım. Mossad'ın haberi var mıydı yok muydu en iyi abi berber bilir. Ben saçımı kestirmeye gideyim diyeceğim de yeni de kestirdim ya. Biraz uzasın. Onlar da bilgi toplasın.
İsrail'e yönelik saldırıları kınayarak bu zor zamanda İsrail'le dayanışma içindeyiz mesajını paylaştı.
Berberde öğreniriz abi.
Suudi Arabistan, Katar, Pakistan, Libya, Fas ve Cezayir'de mütemadiyen Hamas'ı destekledi.
Yok Karşıyaka'dayım.
Yine komplo teorilerine meze olacak bir diğer mesele ise olayda İran'ın parmağı olduğuna yönelik.
<clears throat>
İsrail Cumhurbaşkanı Isaac söz konusu operasyonu başlatan militanların emri İran'dan aldığını resmi bir açıklamayla dünyaya duyurdu.
Benim berber Barbie konuşmuştu. Ne alaka lan?
İsrail uluslararası topluma Hamas'la beraber İran'ı da kınamaları gerektiğini bildirdiği vakit İranlı
Taksiciler daha işte. Bir tane esnaf bulmak lazım.
devlet adamlarının şu şekilde takıldığını bilmeyen yoktur.
Bir tane esnaf, herhangi bir tanesiyle olur.
Hatta İran Hamas'ı tebrik ederek olayların bambaşka yerlere gitmesine sebep oldu. Şu anda videoyu yaptığım şu saatte gelen bilgilere göre İran devrim muhafızları Golan Tepelerine ve Lübnan'a doğru hareketlendi. İsrail ise İran'ın Hamas'ı desteklemesine karşı olarak İran bizimle açıkça savaş başlattı. Bunun karşılığında ağır bir intikam alacağız diyerek akılları baştan aldı. Uslu durun be oğlum. Söz konusu İran meselesiyle ilgili daha detaylı bilgileri ilerleyen dönemlerde ayrı bir videoyla sizlere sunarız dostlarım. Dünya tepkilerini geciktirmeden paylaşırken Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise Türkiye olarak bu sabah İsrail'de meydana gelen hadiseler ışığında tüm tarafları itidalle hareket etmeye, gerilimi daha da tırmandıracak fevri adımlardan uzak durmaya çağırıyoruz açıklamasını yaptı.
Yok üniversite için değil ya, yaşamak için normal. İran devrim muhafızları Azerbaycan'ı tehdit etmiş.
Erdoğan her ne kadar bu konuda tarafsız bir yorum yapsa da Türkiye her konuda olduğu gibi İsrail meselesinde de ikiye bölündü.
Doğrudur abi.
Ülkenin bir bölümü Hamas'ın saldırılarını destekleyip Filistinli mazlumların kanı yerde kalmadı dese
Yani her şeyde böyle yapayım, ot bok her bokta ikiye bölünüyor ülke.
de İsrail kalp yağı diyen bir kesim ise Hamas'ın terör yuvası olduğunu vurguladı.
Ona yapacak bir şey yok artık.
Yani Türk milleti yine başkalarının taşeronluğunu yapmak için kolları sıvadı. Hatta sosyal medyadan TSK Gazze'ye diyenlerin sayısı 100 binleri buldu. Bunun yanında Yahudi ve Araplar karşısında şu tavırda takılan başka bir kesim ise çok da ipimde diyerek olaylarla ilgili nötr takıldı. Kimse kusura bakmasın dostlarım ama Yusuf Kayaalp kanalının patronu da bu tayfadan. Türkiye'nin geçmişte İsrail ve Filistin olayındaki tek taraflı politikasından edindiği kötü tecrübeler AK Parti hükümetinin dikkate aldığı önemli bir husus. Çünkü kayıtsız şartsız desteklenen Filistin bugün sözde Ermeni soykırımını tanıyor. Ayrıca Doğu Akdeniz'de yaşanan krizde Türkiye'nin karşısında yer alan Filistin o mevzuda İsrail'le birlikte adım atmıştır.
Evet.
İsrail'in de Filistin'den farkı yok elbette. Bu yüzden Türkiye'nin bölgede abi modunda takılması, taraflar arasında uzlaşmacı olup denge politikasını gütmesi en doğrusu olacaktır. Türkiye'deki bazı yazar çizer tayfı ise Gazze Savaşı'nın büyük İsrail hazırlığı olduğunu iddia ederek olayların kötü bir noktaya gideceğini iddia etmiştir. Özellikle Washington'ın Hamas ve Filistin yanlısı devletlerden hesap soracağı basının konuştuğu dedikodulardan birisi. Yarın öbür gün ne olur bilinmez ama emin olun ki savaşın faturasına Türkiye ortak olabilir. Ha, Türkiye bir göç dalgasını daha kaldırabilir mi? İşte bunu ben bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Kaldıramaz abi yani öyle bir şey yok işte. Olmaması gereken şey de bu. Daha bir göç dalgası daha yok yok yani. Yeter. Çünkü Rusya Ukrayna'da da yine bize gelen bir sürü Rus Ukrayna hala duruyorlar da yani. Rus Ukrayna savaşında da hem Rus hem Ukraynalı iki taraftan da geliyorlar. Hala da Türkiye'deler yani onlar da. Yani şimdi İsrail Filistin hem İsrailli hem Filistinli gelecek. Anasının yani zaten geldiler zaten, orası ayrı bir konu evet. Ama daha da fazla gelecek yani zamanla işte. Bundan sonra zaten Afgan, Pakistan, Suriyeli zaten var. Hali hazırda gelmeye onlar da devam ediyor. Yani bayağı enteresan bir nüfus. <laughs> Mülteci nüfus yani, böyle bir şey yok ya. Böyle bir bilmiyorum. Şu an bile garip yani.